Ey güzellikleri yaratan ve bize sevdiren Cemil Allah'ım! Olayların, insanların ve hayatın güzelliklerini, güzel yönlerini görebilmeyi, iyi niyetli ve güzel düşünceli olmayı ve hayattan lezzet almayı nasip et. Her şeyi güzelleştiren iman nurunun kalbimde kök salmasını, güzel bir hayat yaşamayı ve ahirette de cemalini görmeyi diliyorum. Allah'ım, hiçbir bela, musibet ve sıkıntı sen takdir etmedikçe başımıza gelmez. Sen bazen cezalandırmak, bazen sınamak, bazen günahlarımıza kefaret olması için sıkıntılar verirsin. Verdiklerine şükretmek ve sabretmek için bana güç, anlayış ve tahammül ver. Verdiğin her sıkıntıyı günahlarıma kefaret yap. İşlediklerim için beni hemen cezalandırma. Her canlının rızkını veren sensin. Kimine az, kimine çok verirsin. Başkalarına muhtaç edecek fakirlikten ve insanları hor görecek zenginlikten sana sığınıyorum. Rızkın helalini ve temizini, malın, mülkün ve imkanların hayırlısını istiyorum. Mal ve dünya sevgisinin gönlüme girmesine, kalbimi katılaştırmasına ve merhametsizleştirmesini, ölmeyecekmiş gibi beni dünyalık peşinde koşturmasına izin verme. Allah'ım, sana gönülden inanmayı ve iman nurunun kalbimin her köşesini aydınlatmasını istiyorum. İman öylesine aklımı, kalbimi ve ruhumu aydınlatsın ki hayatımda şirk, küfür ve şüphenin karanlığı olmasın. Bana öyle bir ihlas ve teslimiyet ver ki indirdiğin her ayete ve bildirdiğin her hükme gönülden boyun eğeyim. Seni görüyormuş gibi yaşayan kullarının bilincini bana da nasip et ki hayatımda şikayete, günaha, isyana yer kalmasın. Rabbim, geceyi ve gündüzü yaratan ve bir düzen içinde döndüren sensin. Zaman senin, hayat senin, ömür senin ve ölüm senindir. Bana güzel bir hayat, hayırlı bir ömür ve güzel bir ölüm nasip et. Şu dünyada mutlu ve huzurlu yaşamayı, gözüm arkada kalmadan ölebilmeyi, mutlu sonsuzluğa sevdiklerimle ulaşabilmeyi nasip et Rabbim. Amin.